안녕하세요. 오늘은 제 생일입니다.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün 30 Aralık 1995'te dünyaya gelen kış prensimiz Kim Taehyung'un doğum günü. Bir iyi ki klasiği olarak profilleri Kim Taehyung yaptık mı? Yapmayanlar videodan sonra hemen yapsın. Anlaştık mı? 2014'te hayran olduğumda yanakları pufuduk, sevimli ve uçarı bir çocuktu. Grupta ilk dikkatimi çeken üyelerden biri olduğunu açıkça söyleyebilirim. Artık 29 yaşına girdiği gerçeğini kabul edemiyorum. Ya 29 değildir ya. 3 yaşında olsa tamam da hadi 5 olsun. Ama 29 abartı olmuş biraz. Vücudunu şimdilerde bir deve dönüştürse de asla değişmeyen o tatlı suratı onu bebek gibi sevmeme sebep oluyor. Şu surata bakın, hiç mi değişmez bir insan? Yıllardır sektörde olmasına rağmen karakter olarak da asla değişmeyip hala saf kalbini koruması, onu tanıyan herkesi kendine hayran bırakması da takdir edilesi. Kim Taehyung ondan büyük olmama rağmen bana sesiyle, sözleriyle, davranışlarıyla çok şey katan bir genç. Onunla gurur duyuyorum. Bu yıl Taehyung'un doğum günü için Kore yine süslenmişti ama etkinlikler iptal edildi iyikilerim. Ayrıca şirket her üyenin doğum gününde içerikler paylaşırdı ya, bu yıl Taehyung'un doğum günü içeriği Kore'de gerçekleşen uçak kazası nedeniyle resmi kanaldan paylaşılmayacak. Kore'de gerçekleşen uçak kazası nedeniyle 7 günlük ulusal yas ilan edildi. Bu sabah aldığımız bu habere gerçekten çok üzüldüm ben de. Merak edenler için olayı şöyle açıklayayım. Bangkok'tan Kore Havalimanı'na inmeye çalışan Jeju Air uçağı Kore saatiyle 29 Aralık sabah 9'u 3 geçe iniş sırasında pistte kaza yaptı. 181 kişi varmış uçakta ve ne yazık ki iki kabin memuru dışında uçaktaki herkes hayatını kaybetmiş. Uçağın düşmesine dair birkaç ihtimal açıklandı medyada. Kule kuş uyarısı yapıyor 8'i 57 geçe. 2 dakika sonra uçak yardım çağrısında bulunuyor. İniş yapmaya çalışıyor ama yapamıyor. Tekrar havalanırken sağ motorunda yangın görülüyor. Uçak piste inmeye çalışıyor. Ancak iniş takımları açılmıyor ve pistte bir süre sürüklendikten sonra duvara çarparak patlıyor. Şimdiye kadarki bilgilere göre kuş çarpması en yüksek ihtimal. Araştırmalara tabii ki devam ediliyormuş. Bu 181 kişiden ikisi Tayland vatandaşı. Geri kalan hepsi Kore vatandaşıymış. Patlamadan dolayı 13 kişinin kimlik tanınması zor olduğu, bu nedenle DNA testi yapılacağı açıklanmış. İki kabin memurunun hayatta kalmayı başarması mucize gerçekten. Allah hayatını kaybedenlerin yakınlarına sabır versin. Geçenlerde kardeş ülkemiz Azerbaycan'da da uçak kazası olmuş. 72 kişiden sadece 27 kişinin sağ kurtulduğu söylenmişti. 2024 de bizden çok şey almadan gitmiyor ne yazık ki. Hem Azerbaycan hem de Kore için çok üzgünüm. Sevdikleriyle ne hayaller kurmuşlardır kim bilir. En zoru geride kalan için. Rabbim sevdiklerine sabır ve dayanma gücü versin. 2025 yılı felaketleri ve kötülükleri uzak tutan bir yıl olur umarım.
Bütün dilekleriniz kabul olsun iyikilerim. Hayat çok kısa. İmkanınız hala varken sevdiklerinize onları sevdiğinizi söyleyin. Taehyung için Weverse'e sevgi dolu doğum günü mesajları bırakabilirsiniz. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.